Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel dört tane animasyon önereceğim. Hatta iki tanesi artı on sekiz. Böyle hem ailecek izleyebileceğiniz animasyonlardan oluşan hem de kişisel olarak izlemek isteyebileceğiniz animasyonlar önereceğim. Belki bu bayram süresince hani evdeyiz zaten hepimiz. Biraz böyle kendinize kalmak, belki izlemek istersiniz. Belki ailecek hep beraber oturup izlemek istersiniz diye düşündüm. O yüzden de böyle bayram günü sizlerle bunları paylaşayım dedim. Şimdi hemen ilkiyle başlıyorum. İlk önce Amerika'yı yeniden keşfettim ben. Şahsen kendi adıma ben bu yaşımda <laughs> bu sene izledim Avatar'ı. Avatar'ı kesinlikle ve kesinlikle çok ciddi öneririm. Yani bunu şu vasıfla söylüyorum bu arada. Öneririm derken şu vasıfla söylüyorum. Drama lideri olarak, pedagojik formasyon almış biri olarak ve çocuklarla yıllardır drama çalışan biri olarak söylüyorum. Özdeğer, öz sevgi, değerler eğitimi, paylaşma, kıskançlık, tüm bunları ders niteliğinde çocuklara bir görsel üzerinden anlatılabilecek en iyi versiyonlardan bir tanesi Avatar. Bir kere onların hayal gücünü de çok geliştiren bir şey. Bütün bunların yanında ve benim en çok önemsediğim, yani çocuklarla ilgili bir şey önerirken ben şuna çok özen gösteriyorum. Çizgilerin düzgün olması, onları ürkütecek, korkutacak çizgilerin olmaması. Bazı çizimler gerçekten çok kötüler çünkü. O yüzden de bu animasyon her anlamda çok güzel. Bir kere mükemmel karakterleri var. Her karakterin kendine özgü bir duruşu var, bir amacı var. Hepsi birbirinden çok farklılar. İşte Katara çok anaçken Toph mesela çok bencil. Bütün bunların hepsini gördüğümüz, Aang hem e, her şeyin dengesini kurmayı, onları korumaya çalışırken kendi kişisel iradesiyle, nefsiyle mesela yüzleşiyor. Ve bunu hiçbir dine, hiçbir bir şeyi yansıtmadan anlatabilen çok özel işlerden biri olduğunu düşünüyorum. Anne babaysanız lütfen önce kendiniz oturun, izleyin, ne demek istediğimi anlayın. Ondan sonra çocuklarınızla beraber tekrar izlerseniz kesinlikle ve kesinlikle çok önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Önce Avatar'ı izlemenizi öneririm. Ondan sonra şimdi bak Korra. Korra efsanesi. <laughs> Ben Korra'yı çok seviyorum. Yani gerçekten çok seviyorum. Defaatle izleyebilirim Korra'yı. Avatar Aang'in devamı. Avatar'da gördüğümüz karakterlerin yetişkin hallerinin de bazı bölümlerde karşımıza çıktığı işlerden bir tanesi. Ama kendine özgü onun da mükemmel karakterlerinin olduğu, orada da bir ergen olarak Avatar, çünkü Aang on bir yaşında bir çocuk ve on bir yaşında bir çocuğun gözünden izliyoruz aslında biz dünyadaki tüm olayları.
Fakat Korra on altı yaşında. on altı hatta on yedi yaşında. Hatta onun böyle yirmili yaşlarının başına kadar geliyor dört sezon çünkü. Bütün bu süreçte de bir genç e, bu kadar kuvvetle ne yapar? Bunları izlediğimiz bir süreç. Benim kendi, kendi kendimle yüzleşmeme çok yardımcı olan bölümleri oldu. Özellikle son sezonu. O yüzden de hani bir de ben çok fazla içselleştiriyorum izlediğim şeyleri. Bu konuda da hani herkes benim gibi izlemiyordur tabii ki. İzlediğim şeyi içselleştirmeyi, bana bir cümle söylüyor mu söylemiyor mu? Bunu çok önemsiyorum. Kitap muamelesi yapıyorum izlediğim dizilere ve filmlere. Benim için çok kıymetli, çok değerli. O yüzden Korra'yı ben ayrıca çok çok seviyorum. Castlevania'yı önereyim. Ondan sonra Dota'ya geçeyim. Bunlar da artı on sekiz olanlar. Avatar artı yedi, Korra artı on üç. Şimdi bahsedeceğim iki animasyon dizi de bunlar artı on sekizler. Çünkü çok fazla şiddet sahnesi olan iki animasyondan bahsedeceğim şimdi size. Birincisi Castlevania. Ben onu çok çok beğendim. Bir kere bin sekiz yüz yetmiş altıda Eflak'ta geçiyor hikaye. Vampirler ve insanlar arasındaki rekabette geçiyor. Orta Çağ Avrupa'sında geçiyor ve Engizisyon mahkemeleri, Kopos kiliseleri falan. Yani müthiş bir şiddet var. Müthiş bir zulüm var. Ve yani buna karşı aslında çok haklı bir sebepten başlayan bir savaş. Ama o savaşın nerelere uzandığına dair bir iş. Aksiyon seven herkesin, şiddeti, hani bu tarz bir şiddeti izlemekten mutlu olan herkesin izleyebileceği ve da sevebileceğini düşündüğüm işlerden bir tanesi. Ben hepsini Netflix'ten izledim bu arada ama Netflix dışındaki birçok yerde, birçok platformda bu işlerin hepsine ulaşabilirsiniz. Avatar ve Korra zaten Nickelodeon'un yapımı. Castlevania'yı da bir sürü başka platformda ben gördüm. Ee, yeni sezonu geldi Castlevania'nın, dördüncü sezonu geldi e, Netflix'e. O diğer platformlarda var mı ondan çok emin değilim. Netflix orijinal içeriği çünkü. Hani onlara bir bakmanızı öneriyorum. Ve Dota. Dota da çok ilginç işlerden bir tanesi. Orada da bir ejderha dövüşçüsünün elflerle olan ilişkisi ve oradaki yolculuğu anlatılıyor. Bir bilgisayar oyunundan uyarlamaymış. Ben bilgisayar oyunu oynamıyorum. Benim abim bilgisayar oyunlarından çok anlar ve o çok oynar. O bana söyledi bilgisayar oyunu uyarlaması bu diye. Zaten o önermişti bana, Melis bak sen bunu izle çok seversin demişti. Çok sevmedim, bayılmadım. İşte Castlevania gibi, Korra gibi böyle içselleştire içselleştire izlediğim işlerden bir tanesi olmadı. Ama çok güzel bir animasyon. Çok kararına bir animasyon. O yüzden de ejderhaları ben çok severim özellikle. O anlamda da hani beni de oradan yakaladı mesela.
Belki sizleri de bir yerlerden yakalar diye düşündüm. Umarım bunlar beni etkilediği, beni yakaladığı yerlerden sizleri de yakalar. Lütfen bana aşağıya sevdim, sevmedim, bana uygundu, değildi diye lütfen yorum bırakın. Bunlardan okumaktan çok çok keyif alıyorum ben. Ve hemen size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.